Uyan Türkiye izleyicileri, Ramazan ayındayız. Tabii ki Ramazan ayında oruç tutuyoruz ve en çok da susuyoruz. Bu yüzden sizler için maden suyunun renkli şişelerinin renkli yolculuğunu sizler için görüntüledik. Uyan Türkiye izleyicileri, Ramazan ayında en çok merak edilen konuların başında tüketim geliyor. Herkes oruçta susuyor, acıkıyor ama en önemlisi su. İşte biz de bu nedenden dolayı Türkiye'nin en büyük maden suyu fabrikasına geldik sizler için. Ramazan'da maden suyu dedik Niyazi Bey.
Sahurda yatarken niyetlenip maden suyu içersek gün boyu tok kalıyoruz, acıkmıyoruz ve susamıyoruz. Enerjimizden bir şey kaybetmiyoruz. Açın, için, sağlık için. Günde en az iki şişe diyoruz. Ama bunun daha fazla içilebilir mi? Tabii ki içilir. İki şişe ideal bir ölçüdür. Zaten şişeler iki yüz mililitredir. E, dört yüz cc yapar ki çok rahat şekilde tüketilebiliyor. Maden suyunu herkes içmeli, herkes tüketmeli. Özellikle hamile bayanların tüketmesi lazım. Çünkü yakın bir zamanda doğuracağı bebeğin daha sağlıklı olması için ve rahat, rahat doğum olması için. Kalsiyum kemikleri güçlendiriyor, magnezyum kalbimizi destekliyor. Florür dişlerimizin sağlam kalmasını, beyaz olmasını gerçekleştiriyor. Silikat ise çok önemli. Alzheimer'ı ve Parkinson'u öteliyor. Bu çok önemli. Çok ideal rejim ilacıdır. Çok ideal doğal toniktir. Bayanların onlarca para harcayıp makyaj malzemesi almasına gerek yok. Akşamleyin makyaj temizliğinden sonra yüzünü yarım bardak maden suda yıkar, pomponlarsa ve yıkamaz, kurutmaz, kurulamazsa, kendi haline bırakırsa uzun yıllar sivilce, akne ve kırışıklık oluşmuyor. Gene bayanların mutfakta en iyi yardımcısıdır. Pasta, börek ve keklerde kapatma tozu yerine kullanırlarsa harika lezzetler elde ederler. Raf ömrü uzuyor ve lezzetlere lezzet katıyorlar.
İşte Niyazi Bey'in cildinin parlaklığının demek ki sebebi buymuş. Şimdi anladık.
Buradaki makina şişeyi ters çevirdikten sonra basınçlı maden suyuyla yıkılıyor, duruluyor. Bakın maden suyuyla duruluyoruz. Başka bir su değil. Herhangi bir tat olmasın diye. Durulandıktan sonra hemen akabinde şuradaki büyük dönen yerde dolduruluyor. Hiç el değmeden saatte altmış bin şeyle ve hemen akabinde kapaklanıyor. Yani yıkıyoruz, dolduruyoruz, kapatıyoruz. İnsan eli değmeden, en son teknoloji kullanarak.